Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xbox üzerinden Twitch yayını nasıl açılır onu anlatacağım. Bu arada aldığınız Xbox hayırlı olsun. Ben de ilk aldığım zaman bunu araştırmıştım. Öncelikle bir tane DSLR kameraya ihtiyacımız var. Bilgisayar. Sonra bir tane şöyle bir kablo alıyoruz. HDMI bir kablo. Bu arada kameraman kucağında kedi yattığı için ben tek elimle çekiyorum. Neyse. Şöyle bir alet alıyoruz. Bunun şeyi var. Elgato diye farklı pahalı bir markası var. Ama bunu ben 300 liraya almıştım. Yanında da HDMI kablosu aldım böyle uzunca ben. Bu arada DSLR kamera olmasa bile kameranızda şöyle bir giriş varsa bunu çözebiliyoruz. İşte ben bunları bağlayayım. Ondan sonra televizyondan bakarız. Evet, kameranın burasına takıyoruz HDMI girişine. Xbox'ımızın da burada arkada bir tane USB girişi var. Onlar da şöyle USB girişi var. Bunu takıyoruz. Kablo uzun olması bir yandan iyi. Uzun olunca kamerayı istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Evet, Xbox'ımızı açalım. Çayı koymayı unutmayalım. Neyse, Xbox'tan şöyle gelelim. Uygulamalar. Ondan sonra uygulamalar. Buradan Twitch'i yükledik zaten. Yükledikten sonra Twitch'i açıyoruz. Burada hesabınızı aktif etmeniz, açmanız gerekiyor. Ben de yazdığı gibi, dur bir dakika. Ulan ne oldu?
Zor!
Ne oldu? Niye böyle şey oldu şimdi bu? Ana, ana, ne oldu kız buna? Uzun süredir Twitch'te yayın açmıyormuşum. Güncellenmiş. Başlığı da onun yüzden 2023 güncel Twitch yayın açımı diye değiştirdim. Nasıl yapılacağını şimdi anlatacağım. Ama unuttuğum bir şey vardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Düğmelere basınca böyle bir ekran çıktı. Bu ekranın kare kodu okutup sonra telefonumuzdan etkinleştiriyoruz. Şöyle göstereceğim. Şuna yukarıya basıyoruz. Daha sonra sağ tarafa 4 defa basınca yayın moduna geliyor. Yayın moduna geldikten sonra burada dediği komutları izliyoruz. Ortada Xbox tuşuna bastık. Yani şuna gidin diyor. Var olana kaydı. Kaydı başlat. Ha, buradan canlı yayın akışını yönet diyoruz. Ha, tamam, bulduk. Yanlış yere tıklıyormuşuz. Tamam, evet. Buradan da şimdi canlı yayınla diyoruz. Canlı yayınla deyince ekranın üzerinde şurada yakınlaşacağım. Yakınlaşayım. Şunlar çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Tamam mı? Ondan sonra buradan da Ana menüye dönüyoruz. Xbox tuşuna basıp sonra buradan oyun seçiyoruz. Mafya'yı seçelim. Bu esnada da bilgisayarımızdan Twitch'ten yayın yöneticimizi açıyoruz. Tabii ben kimse izlemediği için beni Allah! Burada bir tane yayın şeyimiz var. Yayıncımız. Neyse, sonra şurada yayın yöneticisi var. Ona tıklıyoruz.
You fucking phantom.
Anladım. Direkt burada bu çıkıyor. Aa, niye kamera yok?
I've been chasing you for 3 goddamn years.
Kamerayı niye taktık biz?
You'd be right for this, Tom.
Dur bakayım şimdi bir de ona bakalım.
Looking for the chair. You don't want the guy who was...
Tamam, şimdi buldum. Yine baştan göstereyim. Orası görünmüyormuş şöyle. Heh. Buraya geldik. Burada çevrim içi yayın sistemi yönet. Daha sonra kamera seçenekleri var. Kamera seçeneklerini yönet. Kamera kapalı. Kamerayı açtık. Şu üst tarafta da şu işaretin açılmış olması lazım. Kamera işaretinin. Ondan sonra kameranın konumunu ayarla diyor orada da zaten. Bu esnada yayını durdurduğum için Twitch ekranında da bu şekilde görünüyor. Sonra şimdi oyunumuza geri dönelim. Evet, oyuna geri döndük.
So that's what this has been all about, huh?
Şimdi şunu aşağı inelim.
You offering up Salieri?
Tabi biraz gecikme oluyor şeyde yayın yaparken.
The Don's books.
Aa, hata verdi.
The ones Frank stole. I have.
Çünkü kamerayı açmadım.
They're enough to put Salieri away forever and yours.
Şimdi kamerayı da açıyoruz.
Assuming we have a deal.
Bir saniye, şunu koyacağım şöyle.
My fee for the Don.
Siz şuradan buna bakın. Aa, yayında geldi. Buradan kameradan kendinizi görüyorsunuz. Tabi orada şurada ekranda şöyle bir işaret göreceksiniz. Bu kaç dakikadır yayında olduğunuz, kaç kişinin izlediği, mikrofonun açıp kapalı olduğu, kamera kaydı.
You recognize
Mikrofonu nasıl açacaksınız?
You look again.
Çok güzel bir soru. Şimdi şuraya gelelim. Hop, başımız döndü biraz.
Old man, that's Don Capone, two younger lads of Morello and Salieri.
Tamam. Şimdi oradayken mikrofonu açabilmemiz için Xbox'ımızın şurada kulaklık girişi var.
Yeah. Okay, I see it.
Kulaklık girişine kulaklığı taktığımız zaman mikrofon sesimiz de artık gidecek oraya.
This was what, 1920? No, those weddings. Salieri was the best man. Jesus, they're just kids.
Evet, yayından da görüyorsunuzdur orada zaten kulaklığı taktığımı.
Now they're elite soldiers and Capone's mob. So what happened? How did they go from being best mates to Morello on the slab?
Orada da kulaklık sesi gitmedi. Niye gitmedi?
I don't know. I didn't even know they were friends.
Burada kulaklık sesi gitmedi ya.
But you don't know could fill up the fucking Chrysler Building.
Tamam. O zaman şimdi kulaklık sesini de nasıl götüreceğiz?
22 home drowns on lake.
Kulaklık sesini de nasıl götüreceğiz?
Things run smoothly.
Açacağız, ona bakalım.
Salieri and Morello agreed to death the opposite.
Yayına sesimizin gitmesi için.
Yeah, I heard the story, so what?
Durduruyorum.
Not a friendship should deal.
Sonra da geleceğim. Aslında durumu durdurmasam da olurmuş. Dönelim, dön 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 dön. Şuraya orada dursun. Şuraya yaklaşalım. Şimdi yine şeye bastık. Xbox tuşuna. Sonra kaldır yukarıya. Çevrim içi yönetme. Mikrofon burada kapalıymış. Yine kamera gibi oradan mikrofon ayarı var. Onu da açtık. Güç yayın akışını durakladı falan diyor. Tamam, bunu da. Sonra gene mafyaya geldik. Evet. Bu sefer o da kalktı ekrandan. Yayına sesimiz de gidiyor.
What go?
Sonra burada kamera görüntümüz de var.
Salieri was beaming and in the whole damn town.
Kimlerin izlediğini görebiliyoruz. Buradan da yayını, sohbeti falan görebiliyoruz.
Maybe I was just happy to
Birileri izlerse görürüz.
But then I got to thinking about
Arada sırada oyun oynuyorum. Dur kamerayı şöyle kendime çevireyim artık.
what good?
Arada sırada oyun oynuyorum.
What is all of Morello's money if it couldn't protect him from a regular Joe like me?
Görünüyor muyum kameraya?
Ver ben çekeyim.
Cat
Oradan tuttum.
It only got him
Arada sırada oyun oynuyorum.
We
Xbox kullanıcı adımı alta yazacağım. Beraber oyun oynamak isteyenler varsa beraber oyun oynayabiliriz. Twitch'ten de bazen yayınlar açıyorum. İzlemek isteyen olursa onun linkini de aşağıya bırakıyorum. Herhangi bir sorusu olanı yorumlara bekliyorum. Öptüm. Bye.
right here.
Kapat.
Kapatmayacağım. Herkes görsün gerçek yüzünü.
Kapat kapat.
Water hunger and strength.
Kapat.
I wasn't about to give up the good life I know.
Tatlı tatlı konuştu. <laughs>